Selamlar, selamlar, selamlar. Ben Mert, Sihirbazbey ismiyle tanınıyorum. Tanınmaya çalışıyorum. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bütün numaraları yapmak için ihtiyacınız olan tek şey bir deste kart. Hazır mısınız? İlk numara gayet kolay. İki farklı kartı alıp arka arkaya koyuyorsunuz. Bu alt taraftan bu şekilde tutuyorsunuz. Sonrasında yapmanız gereken tek şey şu hareket. Yavaş bir şekilde, önce yavaş bir şekilde yapın. Sonrasında hızlanabilirsiniz. Önden görüntüsü bu şekilde olacaktır. Hızlı yaparsanız güzel gözükecek. Buna birazcık hareket ekleyebilirsiniz ki ben öyle yaptım. Öncelikle böyle bakıp çevirirken, size gösterirken hızlı bir şekilde böyle yaptım ya da buradan 1, 2, 3 yaptım ya da ne bileyim buradan bu şekilde vurarak yapabilirsiniz. Önce temel hareketi öğrendikten sonra gerisi kolay ama size küçük bir ipucu vereyim. Karşı tarafa gösterirken iki tane parmak gözüküyor. Numarayı yaptığında tek parmak gözüküyor. Bunu fark edeceklerdir kamerada yapıyorsanız. Fark etmemesi için ben şöyle yapıyorum. Elimi bu şekilde bekletiyorum. Orta parmağım gelmeye hazır. Hızlı bir şekilde işte ne bileyim az önce baktım. Getirirken hızlı bir şekilde alıyorum. Tekrar yaptığım kısma bakabilirsiniz. Nasıl yaptığımı görebilirsiniz. Elimi burada tutup hızlı bir şekilde alıyorum. Biraz çalışırsanız kolay bir şekilde yapabileceksinizdir. Bu numara bu kadardı. İkinci numara için de tabii ki de iki tane karta ihtiyacınız var. Ama bu sefer böyle değil de ters bir şekilde yerleştiriyorsunuz kartı. Sonrasında bu köşelerden tutup çevirirken buraya da çeviriyorsun. Bu kadar basit. Kartı sallarken çeviriyorsun. Hareket ettirirken çeviriyorsun. Bütün olay bununla ibaret. Bilmen gereken tek şey şu çevirme hareketini saklamak için hareket yapıyoruz. Bu kadar basit. Son numaraya geçmeden önce abone olup like atıp yorum falan filan atabilirsiniz. En sevdiğiniz numara hangisi yazabilirsiniz. Neler öğrenmek istediğinizi, bu kanalda neler görmek istediğinizi yazabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarım burada. Instagram'dan, TikTok'tan sihir numaraları öğretiyorum. Gelebilirsiniz. TikTok'ta çok güzel canlı yayınlar açıyorum. Beklerim herkese. Bu numarayı yapabilmek için desteği bu şekilde tutmanız gerekiyor. Parmaklarınızı bu şekilde desteğe yerleştirin. Sonrasında bu elin bu arada hiçbir işlevi yok. Sadece kapatmak için, hareket kapatmak için görüyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu parmakları kullanarak kartı bu şekilde almak. Tabii ki bunu elimle kapatarak yaptığım için güzel gözüküyor. Şu açıdan görebilirsiniz diye düşünüyorum. Elimi getirirken kartı buraya alıyorum. Sonrasında bu kısmı tutuyorum.
Ve bu kartı buraya getiriyorum. Bu kadar basit. Geliyorum, kapattığım sırada kartı değiştiriyorum. Tutup arkaya getiriyorum. Bu numarayı yavaşlatmak dünyanın en zor şeyi olabilir bu arada. Elimi görebiliyorsun. Getiriyorum. Getirdiğim sırada kartı aşağıya alıyorum. Elimle kapatıyorum. Sonrasında bunu tutup buraya alıyorum. Bu numaraları ayna karşısında yaparsanız çok kolay bir şekilde mantığını kavrayacaksınız. Çalışmayla beraber çok güzel bir şekilde yapabilecek hale geleceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çok dikkat edin kendinize. Hoşçakalın.